Merhaba, ben Eda Tahir Turanlı. Acıbadem Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümünde öğretim üyesiyim. Bölümümüz, temel bilimleri, mühendisliği ve klinik uygulamaları bir araya getiren çok disiplinli bir yapıya sahiptir. Öğrencilerimiz moleküler biyoloji, genetik, epigenetik, immünoloji, kanser biyolojisi ve biyoinformatik gibi alanlarda modern, temel ve uygulamalı laboratuvar eğitimini alırlar. Erasmus Plus ve TÜBİTAK destekli projelerle yurt içi ve yurt dışında aktif işbirlikleri yürütüyor, Acıbadem Sağlık Grubu'nun klinik altyapısıyla sahayı deneyimleme imkanı sunuyoruz. Mezunlarımız biyoteknoloji ve Ar-Ge sektörlerinde hızla istihdam edilmekte ve lisansüstü programlarımızla akademik kariyerlerine devam edebilmektedir. Bilimi tutkuyla sahiplenen tüm gençleri bölümümüze bekliyoruz.